Herkese merhaba. Güzel bir Ramazan sabahından Tony ile beraber yürüyüşe çıktık. Sizin de bize katılmanızı istedim. Ee, buralarda hiç sizinle birlikte yürümemiştik. Bahçemizin etraf önündeki yoldan ilerlediğimiz zaman neler var Tony ile beraber keşfedeceğiz. Yol arkadaşım. <laughs> Tony'ciğim gel. Hadi yürüyelim. Çok sever sevilmeyi. Bence sevilmeyi her canlı sever. Şuradaki ağaçtaki çiçekler bile. Benim bir tane orkidem vardı. E, hatta iş yerinde üç dört taneden fazla orkidem var. Her sene e, çiçek verirler. Onlarla her, yani mesela işe gittiğim zaman her sabah onlara böyle bir bakarım, yanlarına giderim. Hani güzel enerjimi veririm. Ondan sonra e, onlar bana her sene çiçeklerini verirler. Ama bir tane çiçeğim, yine bir orkidem vardı. O orkideyi hiç ilgilenmedim. Yani bana geldiğinden itibaren onunla hiç ilgilenmedim. Hatta onu attım bir kenara. Hatta o çiçeği sevmedim. Çünkü sevmediğim bir çiçekti. O orkide inanın üzerindeki çiçekler iki üç ay daha duracakken on gün içerisinde yaprakları dök-, şey, çiçekleri döküldü ve beş gün içerisinde yaprakları çürüdü. Yani şunu demek istiyorum. Sevginin olmadığı yerde hayat yoktur demek istiyorum arkadaşlar. O yüzden Tony'yi çok seviyorum. Sevdiklerimi seviyorum. Sevdikleriniz de size, sizi sevdikleri, sevdiğini belli etsin inşallah diyorum. Bakın şurada şöyle bir e, su geçiş yeri var. Şurada bir traktör yolu var. Yolun altından böyle su geçiyor. Şu aşağıda dere. Buradan bizim oraya kadar su ulaşıyor sanırım. Bakın oradan geliyor. Devam edelim bakalım neler çıkacak. Çıktıkça paylaşalım. Arkadaşlar mis gibi doğa kokuyor. O kadar güzel. Bir koku var ki inanın sabah sabah kuş sesleriyle beraber bir yürüyüş yapmak o kadar iyi geldi ki. Bazen kendimize zaman ayırmamız gerekiyor. Ve biz hiç kendimize zaman ayırmıyoruz. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Subhanallah.
Ah, o kadar güzel kokuyor ki. Oo, çok güzel. Bir de şey, şimdi ben oruçluyum ya. Oruçlu olduğum için of, inanılmaz güzel kokuyor. Oruçlu olduğum için bütün kokuları algılıyorum. Her kokuyu. Hani bu sene bu seneye kadar böyle koku üzerine bir şey yaşadığım olmamıştı ama bu sene inanılmaz koku algım var. Yani şu uzaktaki o az önce gösterdiğim çiçeklerin kokusunu bile alıyorum hala. Ormanın güzelliğine bakar mısınız? Ah, şu karşıdaki köydeki e, ağaçlara bakın arkadaşlar. Yakınlaştıracağım. Ay ne kadar güzel görünüyorlar. Bütün e, ağaçlarda şu anda çiçek var orada. Bakın o beyaz olarak gördüğünüz her şey e, ağaçlar, yani erik ağaçları, kiraz ağaçları çok güzel görünüyor. Bugün biraz hava sisli puslu gibi. Ama yine de çok güzel. Bence çok sıcak olmasından iyidir. Tony yine bir şeyler keşfediyor. Bakın bu ağaçtaki çiçekler de çok güzel görünüyor. Evet, bu yolculuğun sonu gelmez. Bir sonraki köye kadar gider. Araba olsaydı, arabayla gelmiş olsaydım bayağı giderdim yukarıdaki şu köye kadar. Ama e, yol çok güzel arkadaşlar. Hmm, bence bayağı geldim. Şimdi geri dönelim. Hadi dönün. Hadi. Yol arkadaşım ya. <laughs> Evet, ev yoluna dönüyoruz. Bakın yukarıdan doğru geliyoruz biz köye gelmek için. Yukarıdan doğru gelirken oradaki ağaçlar da tabii geride kalıyordu, görmemişim. Onlar da şu anda, yani kendi köyümüzdeki ağaçlar da şu anda çok güzel görünüyorlar. Yakınlaştırayım. Bakın hepsi çiçek. Çok güzel görünüyorlar. Bakalım. Ee, şu da bizim e, aşağıda görünmüyor galiba. Tam orada bir dere akıyor. Bizim bahçeden doğru inen şeyler, sular. Ee, Bu bahçenin karşısındaki yerde bizim zaten. İşte bugünkü yürüyüş böyle oldu. Tony ile yakalan, yakalambaç oynadık. Çok güzeldi. Ee, o beni yakalıyor, ben onu yakalıyorum. Bakın şimdi aşağıya gitti. Oradan koşuyor, görüyorsunuzdur belki. Bir de şey yapıyor, ormanlara kaçıyor. <laughs> Ormanlara da çıkmamı istiyor. Tabii ben koşa koşa gidiyorum. Ondan sonra o da benim e, arkamda, çok arkamda oluyor. E, sonra e, tabii ki benim önüme geçiyor. At gibi koştuğu için. E, ondan sonra tabii e, şey yapıyorum. Bu biraz yukarılara gitti. Tabii oyunu nasıl başlattığımızı da söyleyeyim. Yukarılara gitti bayağı. Tabii ben onu oraya çağırmaya çalışıyorum. Tony Tony diyorum, gelmiyor falan. Ben böyle yaptım. Ona şaklattım. Ben gidiyorum dedim. Koştum böyle. Tabii yakalambaç başlattığımı anladı. Bir koştu. Tony! Gel. Gel gel. Yoldan gideceğiz, gel. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. O kestirmeden gitme derdinde, İnşallah suya düşmez. <laughs> Annem git oradan diyor çünkü dere var. Dereye düşmüş geçen de. Geçen dereye düştüğü için e, hasta oldu. Yani bize zehirlendi falan sandık çünkü bütün aşılarını yaptık yani gençlik aşısı, gençlik hastalığının olması imkansız gibi. Ah, o yüzden çok korktuk ama çok şükür iyiymiş. Geliyor bakın. Oradan koşuyor beyaz beyaz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tony! Tony!